Uşak Karaağaç Üniversite çıkışındayız. Kaplumbağa ile yarışa başlayacağız. Arkadaş tabi avantaj çok hafif. Ben 80 kiloyum, o belki 2 kilo yoktur. Avantajlı başlıyor Hasan. Ne kadar kaplumbağalar yavaş da olsa biliyorsun bisiklette hafiflik önemlidir değil mi?
Evet, kesinlikle. <laughs>
<laughs> Öyledir. Ben favori olarak kaplumbağa arkadaşımı görüyorum. Neyse biz onun yolunu fazla yani engel olmayalım. Karşıdan karşıda geçmiş zaten. Bak şu anda bizden çekiniyor.
Evet, korktu biraz.
Hayvanları koruyalım, sevelim. Önünden çekilelim Hasan'cığım.
Kesinlikle abi.
Evet. Tempolu değil mi? Dinlenme sürüşü yapıyoruz.
Evet abi.
İngilizcesi recovery, Türkçesi dinlenme sürüşü diyebiliriz, iyileşme sürüşü diyebiliriz. Easy riding diyorlar. Kolay sürüş yapıyoruz diyelim Hasan'la.
Aynı zamanda bol oksijenli.
Aynen, çok harika bir ortam var.
Evet arkadaşlar, Karaağaç geçtik. Şu an Uşak'a doğru gidiyoruz. Emre abimle.
Kaç oldu? 45 kilometre olmuş.
45 mi? İyi ya bugün de.
Bugün yavaş yavaş sürüyoruz ama.
Evet.
Geçen Banaz'a gittik arkadaşlar. 31 nokta küsür ortalamamız vardı.
Güzel bir ortalama yaptık.
80 kilometre bu gidiş geliş.
Evet.
Bayağı güzel sürmüşüz. 31 kilometre üstünde ortalama yaptık. Bugün kolay sürüyoruz böyle. Hafif sürüyoruz, rölanti sürüyoruz.
Rolantide.
Doğada vakit geçiriyoruz. İki tane kaplumbağa çıktı. Ölmüş kirpi vardı.
Tam doğa ortam. Sabah hava hala sıcak değil, hava serin sayılır. Aslında kısa kolluluk vakit de.
Evet.
Sabah erken çıkınca biz uzun kollu giydik.
Hafif esiyor bir de.
Evet, biraz esintili bugün, iyi. Güzel yani.
Bir 5 kilometre daha yapıp 50 kilometreyi tamamlarız.
50'yi de geçeriz muhtemelen.
Geçer.
55 falan olabilir. 50 olur ya en az.
Evet arkadaşlar.
Daha tırmanacağız biraz daha. Tırmanış var şimdi. Uşak'a çıkacağız.
Evet.
Karaağaç'tan Uşak'a çıkıyoruz. Karaağaç'ın göletinden Uşak tırmanışı başladı.